953 kilometre, bunun planlaması 2013 yılından başlamıştır. 2013 yılından bugüne kadar yaptığımız 3570 kilometre, 3600 kilometre bizim yol ağımız var. Köy içi yol ağları hariç kırsalda. Bunun 1050 kilometresi grup yolu dediğimiz birden fazla köye hizmet eden yollar. Bu grup yollarının değerli basın mensupları 953 kilometresini bugün itibariyle biz sıcak asfalt ve beton asfaltla kaplamış durumdayız. Bu çok önemli bir rakam. Bu Türkiye'de özelliği olan, güvenlik sebebiyle yapılan bir iki il haricinde Türkiye'de bir numarayız. Ve şöyle bir misal vereyim. 3500 kilometrelik köy yolu ağının %26'sı, 953 kilometresi bugün sıcak asfaltla kaplanmış durumda. Bu bize çok büyük bir rahat ulaşım konforu getiriyor ve büyük bir memnuniyet getiriyor. Bunun yanında 2786 kilometre çeşitli dönemlerde her sene yaptığımız yolların toplamıdır. Sathi kaplama yaptık. Beton asfalt denemesine girdik. 2 sene önce 68 kilometre şu anda beton asfalt yaptık ilimiz genelinde. Bu da çok önemli. Ama bugün çimento fiyatları özellikle Türkiye'nin ihracatında, diğer ülkelerin ihracatında sıkıntı olduğu için, öne geçtiği için neredeyse sıcak asfalt maliyetine yaklaştı. Burada kararsızız. Hangisi daha ekonomik onu düşünüyoruz. 3134 kilometre onarım yaptık. Yani eski yolu bıraktık. Eski yolun bütün o deform olan kısımlarını, virajlarını, o sapmalarını aldık, yükselttik, bazı yerleri alçalttık. 3000 küsür kilometre arkadaşlar, bunlar çok ciddi rakam. Bunu başardı Kütahya İl Özel İdaresi ve ekipler. Sadece özel idare yatırımlarından 5 milyon kilometre, 5 milyon metrekarelik kilit taşı verdik köylerin meydanlarına. Bugün hangi köye giderseniz gidin. Büyük küçük bütün köylerimizin meydanları, sokakları kilit taşıyla döşeli. Köy nüfusunu esas alarak, köydeki hareketliliği, göç olayını esas alarak köy konakları yaptık. Düğün salonları yaptık. Şu anda köylerimizde 546 köyümüzün 73'ünde halı sahamız var.
Diğer kurumlara o günden bugüne 343 yapmışız arkadaşlar. 39 gölet yaptık 2004 yılından bu tarafa. Sulama göleti. Bunlardan 80 yerüstü sulama ve 56 tanesi de yeraltı sulama tesisi yaptık. Biraz önce bahsettiğim 21.800 hektarlık alan buralardan sulanıyor. Şimdi geçen sene yol olarak bir bütün olarak baktığımızda 200 kilometreyi aşmışız. Bu senede hedef olarak 200 kilometremiz var. Bunu yapacağız. 100 kilometre civarında her sene şahit oluyorsunuzdur. Her sene onarım yapıyoruz. Altyapı güçlendirmesi. Artık o eski virajlar, yani bir aracın zor geçeceği asfaltlar falan yok yeni yaptığımız yerlerde. 40'a yakın köyümüzde yine su elimize geçen teknik elemanlarımızın da belirlediği 40'a yakın köyümüzde su ve kanal hizmetleri olarak hazırlıklarımızı yapıyoruz. 20 adet de GES projesini büyük köylerimiz ve büyük miktarda faturası gelen vatandaşlarımıza yardım için proje hazırlığı içindeyiz. Yani kendi mutat işlerimizin yanında Kütahya Bilim Merkezi, merkezde Endüstri Meslek Lisesi'nin alanına ilimizin gençlerini kapsayacak, öğrencilerine çok büyük fayda sağlayacak, öğrencilerimizin ve gençlerin faydalanacağı bir bilim merkezi yapım durumumuz var. İhale aşamasında çok ciddi kaynak. Özel idaremiz bütün hizmetleriyle burada. Bilim merkezinin de inşallah temelini bu sene atacağız. Domaniç ilçemizde bir gençlik parkı var. Bu da 50 milyonun üzerinde bir yatırım. Özel idare olarak. Yani 50-52 tane çadır orada tam bir Osmanlı. Tabii Domaniç'in bizim için ne ifade ettiğini burada bulunan hazirun herkes bilir. Orada bir gençlik merkezi kuracağız. Bu çok önemli. Kütahya Gençlik Merkezi'nin devam edeceğiz. O başladık restorasyonuna devam. Ayrıca onu Murat Dağı'nı kesintisiz devam ediyoruz. Orada sona yaklaştık. Şaphane ilçemizde modern bir hayvan barınağı kuruyoruz bu sene. İlimizin geneline hitap edecek. Bu çeşitli destekler elde edildi, kaynaklar elde edildi. İlimizde ikinci bir hayvan barınağı ama büyük ebatta, büyük hacimde bir hayvan barınağı kuruyoruz.